Abi bakayım. Şu an göremiyorum abi.
Burada. Dua için döneceğiz, dönüş
Allah razı olsun. Hep yanımızda olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Biraz daha.
بسم الله الرحمن سبيل الله أمر.
Senin affına, merhametine ve ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, alın teri döken kardeşlerimizi her türlü görünür görünmez. Ya Rabbi, toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, bir Fatiha okuyacak kimseleri kalmamış. Cennet ve cemalinle bizleri de şereflendir. İçin El Fatiha. Allah kabul eylesin, Allah rahmet eylesin.